Merhabalar arkadaşlar. Doğru düzgün de yapmıyorum. Sadece 3 tane paket açıyorum. Bir de sizi gösteriyorum. Şu an eğitim bunu çekiyorum. <laughs> Didi. Çok heyecanlıyım. Şimdi babaya gidip geliyorum. Gelmeyeyim ya. Böyle bir daha kalsın. Kalsın. Ben gidiyorum. Güzel çekiyorum. Geldim arkadaşlar. Ama size çok muhteşem bir harika var. Buna en son <laughs> Krem kutusu. İlk önce ters üstü paketi açıyorum. Hangi rengi? Bak, siyah var, yeşil var, bir de mavi var. Ben siyah çıksın istiyorum. Siz? Üç tane Akdeniz var. Aa! İnşallah lavabo çıkar. Yani başka şey falan lavabosu çıkar. Müsküler. Siz bakın arkadaşlar, lütfen. Allah razı olsun için tövbe yarabbim. Ben bakın. Labubu çıkarttım. Ama hani labubu çıkarttım. Enerji mi bilmiyorum. Makolo serisi mi? Ne serisi çıkarttım? Ben bu seriyi bilmiyorum. Ben buna makyaj yaptım. Nasıl olmuş? Taşı. Ne bu arkadaşlar istiyor, istiyorlar diyorlar. İstiyorlar. Seçecek. Takip ediyor değil mi? Yani bu takip etmesi bize öyle geliyor. İnanmayın böyle şeylere. İnanmayın. İnanmayın dedim sana. Eğer inanıyorsan sana kızarım. Tokat atarım. Dur. Bye. Labubu paketi.
Merhabalar. Buradan yatacağım. İki tane yaşayacağım. Ben koydum. Ne? Arkadaşlar yorumlara yazar mısınız? Labubu! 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 Paket. İnşallah YouTube'dan başka şey çıkar. Buna bakılsa kesin ama ben yanlış yaptım. O büyüktü. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne? Görüyor musunuz? Ben hiç görmüyorum gerçi. YouTube'u özel mi bir şey yoksa Labubu bu yoksa Crybaby mi? Görünmüyor ki. Şimdi arkadaşlar en merak ettiğiniz şey. Yani Crybaby kutusu demek istedim. Şimdi arkadaşlar burada da Crybaby'miz var. Şimdi burada ben bir tanesi sürpriz, bir tanesi de kulak sürprizi, bir tane kulaklı sürprizi, bir de görünen olanı istiyorum. Siz nasıl istiyorsunuz? Paketi böyle. Nasıl? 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 Şu yapalım. Nasıl yaptım? Evet, çirkin yaptım. Sizi telefonun içinde kendim sizi tokatlarım. Aa! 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 Burada görünüyor. Hangisi çıktı? Hangisi çıktı? Koy sürpriz! Sürpriz! Bakayım arkadaşlar, eğer yeterse burada bir tane kedi, benim kedim, yavru kedim yanındadır. Alacaktım. Baktım. Yok. Yok. Bunun seri orada da artık büyümüşler. Bulamadım. Arkadaşlar eğer onu bulursam kucağıma alacağım. Sizi de illayı sokacağım.
Böyleydi. Beğendiniz mi? Crybaby kutumu. Eğer beğenmediniz, seni tokatlarım. <laughs> Aslında ben tabu yaptım. Kurumasını bekliyorum. An. Pala pala pala. Udi di di body. La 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 la. Çeke çeken. Hey sen de çeke yere yere ye.
Vakıfbank mobildeysen yer ve zaman fark etmez. 500'e yakın bankacılık işlemini yolda,
<laughs>
tatilde, çalışırken
Koş koş koş.
ya da kahveni yudumlarken kolayca yapabilirsin.
Ay.
Dijital kolaylaştırır. Vakıfbank daima seninle.
Ekip toplandı, muhabbet koyu, hızlı oldular, heyecan dolu. Girdik online'a, yaptık kuponu, anında sonuç anladın onu. 5 dakikada hızlı ol, şimdi Milli Piyango Online'da. 5 dakikada bir yapılan çekilişlerle onlarca farklı kazanma şansı parmaklarının ucunda. Üstelik yeni üyelere özel 200 lira bonus hediye.
Bye bye.
5 dakika.